Hepinize merhabalar gençler. Bugün köy incelememizin kalan kısmından devam etmek istiyorum. Geçen gün bir başlamıştık ama yarıda kalmıştı. Şöyle yeni gelen arkadaşımız TR Anıl'la bir başlayalım. Şimdi gençler klanımıza alım yapıyoruz şu anda. Kaç kişiyiz? 35 kişi olduk. Yani gören geliyorsa olsun. Daha küçük bir kanalız. İnşallah bakalım büyüyeceğiz. <laughs> Büyürsek de daha çok, daha ne bileyim iyi savaşçı oyuncuların gelmesiyle beraber aktif bir klan olacağımızı düşünüyorum. Şu anda aktifiz ama daha çok belediye binası 14 lazım bize. Çünkü 2 tane 14 var, 2 tane 13 var. Ne bileyim 3-4 tane, 3 tane 13 varmış. 4-5 tane 12 falan var. Yeni atlayan 12'ler var. Genelde 10, 11, 9, 8'den oluşuyor. Yani varsa hesabınız kalıcı olmak suretiyle gelebilirsiniz. Yani bağış olarak da bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Genelde bakalım. Bakıyoruz şu şekilde bağışlık maaşlık bir durum da yok piyasada. Şimdi gençler neyse konumuza dönelim. TR Anıl kardeşimiz bizi YouTube'dan görmüş gelmiş. Biz de şey yapmadık, kırmadık, incitmedik dedik gel kardeşim buyur sağ olsun. Geldi. Anıl'ın şöyle bir ordusu var. Biliyorum bu orduyla saldırıyor. Bir elektrosu var. 6 tane süper ejderi var. 6 tane balonuyla bir ordusu var. Klan kalesine şey alıyor. Süper okçu alıyor. Süper okçuyla güzel saldırılar çıkartıyor. Yani benim hoşuma gidiyor açıkçası. Dün bana saldırı bir iki defa beni üçleyemedi ama <laughs> dedim kardeş üçleme zaten bizi. Yani bilerek üçlemediğini de söyledi zaten. Façamız çizilmesin dedim klanda. <laughs> Bu şekilde neyse gençler. Şimdi Anıl'ın köyüne bakacak olursak Anıl belediye binası 14'e yeni geçmiş. Belediye binasını hemen 3. seviyeye basmış. Burada cehennem kulelerini görüyorum. Zaten ordu kampı olmayacağı için ordu kampı ve büyü fabrikasını basmasına gerek yok. Onlar zaten 13'teyken maxlanıyor. Şu şekilde bunlar boş. Laboratuvarı basmış erkenden. Çok iyi. Laboratuvardan bir şeyler yükseltiyor. Şöyle kendi laboratuvarına baktığımız zaman yeni belediye binası 14 olmasına rağmen baykuştur. Ne bileyim öküzdür. Lastidir. Bunları hemen seviyesini atlatmış. Öküzün seviyesi yok ama baykuşu 4 yapmış. Demek ki koruyucu aktif kullanan bir arkadaş. Ve kraliçeye 3 level vermiş. Şimdi olaya yeni atlayan bir adam gözüyle bakmak lazım gençler. Şöyle baktığımız zaman elektrosu güçlü, ejderi güçlü. Bunlara direkt maxlamış, ejder elektro saldırısı yapıyorum diye galiba. Yani bayağı maxladı hero var abi bu adamın. Güzel bir şey hero diyorum, asker var. Güzel yani. Biniciyle madenciyi çok kullanmıyor galiba. Onları maxlamamış. Atıcıyı maxlamış. Güzel bir şey. Cadı max. Yani bunlardan güzel saldırılar çıkar. Şu hesapta güzel saldırılar çıkar ortaya. Şöyle de güzel temalarını da gösterelim. Anıl'ın köyü bu kadardı gençler. Gayet güzel, hoş bir köyü var yani. Efsane bir oyuncunun var. Efsane bir oyuncu bizim Hüseyin kardeşimizin. Bu da belediye binası 13 ama Tembelisi o. Şeylere basmamış hiç. Duvarları muvarları basmamış. Yarısını basmış, yarısını basmamış. Buradan basmış, şuradan basmamış falan böyle. Muhtemelen başka bir düzenden buna geçince böyle olmuş. Her neyse, mevzu o değil. Hücumuna bakalım. Hücumu gayet etkileyici bir şekilde duruyor Hüseyin'in hücumu. Ya bu da hemen hemen yeni geçmiş diye biliyorum belediye binası 13'e bu hesap. Ya çok uzun zamanda belediye binası 13'te olduğunu sanmıyorum. Çünkü yani level 60-65 yapan adam bunlara önem veriyorsa ki burada koruyucuya 41 level veriyor zaten. Koruyucu. <laughs> Bu şey değil mi lan? Clash Royale'deki üfürükçü bir tane var ya, fif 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 diye atıyor geliyor. Neyse, Hüsamettin kardeşimizin köyü de bu şekilde. Hücumuna baktığımız zaman binicisi 10, madencisi 7 gayet hoş duruyor. Binici madenci saldırıları rahat çıkar. Şifa büyüsü yok burada pek. Zehirine bir level daha verebilir. Bunları verirse gayet hoş bir hücum saldırısı olur. Onun yanında uçan kışlasını 4 level yapmış. Gayet iyi. Kendi işimi kendim görürüm kardeşim diyor. Ve uçan kışlasını 4 level yapmış. Sonra arkasından devam edelim. Kimlere gelmiştik ya en son biz burada nerede kalmıştık? İstanbul'da falan bakmış mıydık acaba? İstanbul'da bakmadıysak da bakalım. Şimdi İstanbul'da belediye binası 10 hesabı ejder saldırısı yapıyor. Anladığım kadarıyla ejderle ganimet kazıyor. Ya bence bebek ejderle kazsan daha iyi olur. Çünkü bak ben şu köye, bu köyde artık %80-90 ben giriyorum. Ahmo'nun girdiği yok zaten. Nerede lan bu Ahmo'nun köyü? Oğlum Ahmo'nun köyü nerede lan? Görebiliyor musunuz mu? Ben göremiyorum. Ha. Yani şu köye bak, ben paso bebek ejderle kasıyorum abi. Görüyor musun? Duvarları muvarları bayağı ilerlettim. Çok az sadece şu dış cephe kaldı. İçlerimi içleri hep bitirdim. Bütün savunmalar neredeyse max. Savunmalar max. Kraliçeyi maxladım. Kralı buradan yükseltiyorum. Ve şu anda sadece tuzaklar kaldı diye hatırlıyorum yani burada. Bu köyde. Bebek ejderle hızlı kasılıyor gençler. Şey olmuyor yani. Bebek ejderle hızlı kasabilirsiniz. İstanbul'u kardeşime geri dönüyorum. Şimdi o da çok güzel. Kralı yükseltmeye vermiş. Kraliçesi maxlamış. Yani gayet güzel ama şu duvarları güçlendir kanka. Şöyle hücumuna baktığımız zaman da yani klasik belediye binası 10 ejder saldırısı yapıyor ama ben binici madenciyi aktif kullanabileceğini düşünüyorum. Ya da atıcı saldırılarını aktif kullanabileceğini düşünüyorum. Yani bunlara birazcık önem versen iyi olur. Klan savaşlarında seni çok artıya geçirir. Ejder ejder nereye kadar derim ben adama. Sonra Fatih'e falan buralara hep bakmıştık biz hatırladığım kadarıyla.
The Mascarel. The Mascarel neyse okunuyor. Belediye binası, başka bir belediye binası 10 kübüzünya geldik. 27 level kralı var. Belediye binası 10'a yeni geçtiğini hatırlıyorum ben bu arkadaşın. Ya genelde hep yeni geçen elemanlar var bizim zaten klanımızda şu anda. 40'a kadar çıkıyor bak. 30'da kalmış bu. Kralı maksamadan geçmişsin kanka. Belediye binası 9'da 20'de mi maxlanıyordu, 30'da mı lan? 30'da maxlanıyordu ya, öyle hatırlıyorum. Bak, duvarlardan anlayacağımız gibi herif yeni geçmiş gençler. Yani gayet güzel. Adamın köyü de güzel, şeyi de güzel yani. Yani düzeni fena değil, güzel bir düzen. Ne bileyim, şuralardan geçerken ne derken ya şu duvarları kaldırırsan daha iyi olur. Şu tuzak işe yaramış olur. Bu şekildeki yaramaz yani kanka. Buradan geçmez ki adamlar. Belki canı düşük diye kırmaya kalkarlar. O da olabilir ya, geçilebilir ama direkt açık bıraksan direkt tuzağa düşmüş olurlar. Çünkü biliyorsun herolar ya da şeyler salak biraz. Şimdi burada kaç bunun canı? 300 canı var. Bunun 5500 canı var. Şöyle ikisi yan yana dursun. Gider bunu kırar. Onun seviye duvarı kırmaya kalkar. Hatta şunu kırmaya kalkar. Buradan dışarı çıkmaya çalışır yani. Oyunun şeyi biraz farklı. Neyse, güzel güzel köy. Güzel köy yani yeni belediye biraz 9 anlamında güzel köy. 10 içinde biraz daha ilerlemen lazım tabii ki de, bunu biliyorsun ki sen de çabalıyorsun zaten şu anda. Köy güzel yani abi. Buraya baktığın zaman ya dondurma ve zehre seviye ver kanka. Dondurma, zehir direkt seviye ver bunlara. Bunların başı boş bırakma. Bunlar olmazsa işin zor. Artık çünkü bu dakikadan sonra belediye binası 10-11'lerle kavuşacaksın paso. Dondurma olması gerekti kesinlikle cehennem kulelerine. Yani zehirde her türlü klan kalesine atman lazım diyoruz. Ve dur Sponge dur lan. Gelelim gelelim gelelim. Çaylı Texas kardeşime geliyorum. Çaylı Texas'ta aynı şekilde belediye binası 11 hesap. O da duvarları basıyor ufak ufak. Bayağı da basmış aslında. Güzel, ben hatırlıyorum ya, bizim Bektaş kardeşimiz bu. Tuzakları basıyor burada. Bakalım toplayıcıları basıyor. Galiba buralar işi var. Toplayıcı basıyorsa bir adam gençler, o adamın işi vardır o hafta. Yani işçisi boşta kalmasın diye toplayıcıya vermiştir <laughs> genelde. Yoksa durduk yere toplayıcı. Ben basmıyorum. Bilmiyorum, siz basıyorsanız bunları yazın, edin, belirtin. Oradan okuyalım. Hücumuna baktığımız zaman kral ve kraliçesinin düşük level olduğunu görüyorum. Yani bunları yükseltmen lazım. Kanka 40 levelde fulleniyor. Daha çok yolum var yani. Oturduğun yerde yükselmiyor bunlar. Ben oyunu bıraktım 4 sene. Kralla kraliçe bir level atlamamış. <laughs> O durumda atlamamışlardı yani. Öteki bıraktığım hesapta, ama oynadığım hesapta atlatıyorduk tabii. Ama onda da işte toplayıcılar topluyoruz. Bir tane saldırı atıyor. Günlük çıkıyorduk. O şekildeydi.
Binicisi güzel 5 level. Ama atıcıyı açmamışsın, madenciye level vermemişsin, ejderin 4. Kanka biraz bunlara ağırlık vermen lazım ki klan savaşında iş yapasın. Yani bu şekilde çok zor iş yaparsın. Diyelim başka bir köye geçelim hemen hızlıca. Kime geçelim? Kaan Demir 52. Kaan Demir 52 belediye binası 9 köylerimizden. Yani ben çok seviyordum ama belediye binası 9 zamanlarımı. Ne bileyim şuralar mesela boşluk bırakırsın, yaylı tuzak koyarsın. Buradan askerler gezer böyle köyün etrafını falan filan. Genelde time fail olur. Ne bileyim işçi kulübelerini şunları köşelere koyarsın böyle ki adam spam yaparsa ejder mejder, ki genelde ejder saldırısı yaparlar. Yani güzel zamanlardı ve burada kankam senin hava savunmasının düşük olduğunu görüyorum. Yani bunu yükseltmen lazım. Senin şu anda en çok yükseltmen gereken bence hava savunması. Çünkü sana %99 havadan girerler. Sana sürekli havadan giriyorlardır yani. Bunu yükseltmen lazım reis. Onun dışında köy burada bir ordu kampı var yükseltmeyi bekleyen. Hangisi o? 7, 7, 6. Ordu kampını yükseltmesine gitmen lazım. Yani onlar yapar dersen Klan Kalesi 35 oluyor muydu ya? Yükseltmek lazım mıydı? 30 muydu? 35 miydi? Tam hatırlayamadım. 30'du galiba ya. Bayağı bir süre oldu belediye binası 9'dan çıkalı. Yani köyün genel anlamda güzel gözüküyor. Aktif köy güzel. Aktif adam severim abi. Şöyle hücumuna baktığım zaman da kral kraliçe 13'er level bunları 30'a kadar maxla ki. Maxlamadığında belediye bina atlatma reis. Çünkü biliyorsun az önceki ettiğimiz lafları da biliyorsun. <laughs> Biraz sıkıntı çıkıyor atlamadan geçtiğin zaman. Çünkü orada da kara iksir lazım oluyor bu sefer. Bu sefer işin yaşar. Kal abi belediye binası. Ben o taktiği kullanıyorum. Belediye binası 9 muyum? 9'u fullüyorum. Bir tane bir şey kalmayınca 10'a atlıyorum. 10'u fullüyorum. Bir tane bir şey kalmayınca 11'e atlıyorum. Sadece bunu tek yapmadığım köy şu andaki işte REDDOXAN YT köyü. Yani onda bu ya sadece duvarlar muvarlar olmadan geçtik. Şimdi de işte duvar basmaya çalışıyoruz. Mr. Project Bayram Bey'in, Bayram hocamız bizim aynı zamanda mesai arkadaşımız, hekim abilerimizden, kardeşlerimizden <laughs> bir tanesi. Şimdi baktığımız zaman Bayram Hoca'nın köyüne, Bayram Hoca abi biliyor işi ya, adam yatırmış kraliçeyi. Buradan o reisimiz altın bilet de almış. Bunun şeyi var mı? Bunun yok reis. Bunun niye yok? Buna da alsana bir tane bir şey. Zengin adamsın sen. Şimdi baktığımız zaman hava bomba bak mantıklı hareket. Abi hava savunmalarını yükselteceksin, fullleyeceksin, püskürtücüleri fullleyeceksin. Sonra hava bombalarını ve güdümlüleri fullleyeceksin ki ejdercileri oturup düşünsünler kare kare. Abi buraya niye saldırdık diye pişman olsunlar. Olay bundan ibaret yani. Bayram Hoca'nın köyü de gayet güzel belediye binası 9 gözüküyor. Yani duvarları da maxlamış. Belediye binası 10'a geçmek için sadece hero'ları bekliyor galiba.
Baktığın zaman buraya güzel ya. Ben zaten belediye binası 9'da birinci saldırısı sadece yeterli oluyor. Kenardan giriyorsun, kraliçeyi öldürüyorsun, klan kalesini öldürüyorsun. 2 golem, arkasında 5-6 tane büyücü, kral kraliçenle beraber rakip klan kalesini ve şeyi öldürüyorsun. Rakip kraliçeyi önemli. Bu rakip kraliçenin ölmesi de çok önemli. Sonra biniciler bir taraftan goy veriyorsun. Pata pata gidiyor. En son ayırdığın 4 tane falan büyücüle de temizlik yapıyorsun. Çok rahat üçlük atıyorsun. Yani reis sen de hero'ları yükseltmen lazım. Hero yükseltirsen güzel olur. Onun dışında laboratuvarın fena gözükmüyor. 51 saldırı atmışsın. Gayet hoş. Klan savaşları 14. Klanım yok diyordu zaten adam. O yüzden gelmiş. Ben de haberim yok. Bana da sürpriz oldu yani oynadığını bilmiyordum. <laughs> Gelmiş kral sağ olsun, hoş gelmiş. İnşallah o da devam eder oyununa. <clears throat> Şimdi aşağı doğru indikten sonra Recep Cingöz'ü atacağım ya. Bir hafta olmuş. Onu atacağım birazdan. Şuraya baktığımız zaman Max isimli bir arkadaşımızın belediye binası 8 köyünü görüyorum. Belediye binası 8. Vay be. Ne zamanlardı be. <laughs> Oynardık belediye binası 8'de oynadık. Gençler biz direkt bu şekilde doğmadık yani. Belediye binası 8 hesabımız da vardı. Sonra da 9 oldu, 10 oldu, 11, 12, 13, 14, 15 gidiyor böyle bakalım. Yani köye bir süredir girmediğini görüyorum. Kara iksir ya da kara iksirini full diye mi toplayamıyorsun acaba? Laboratuvarın aktif çalışıyor. Çok güzel bir şey. Duvarların belediye binası 8 seviyesinde maxlamak üzeresin. Bir iki tane bir şey kalmış şuralarda. Yani gayet hoş duruyor. Kralın 10 mu? Kralın da 10 abi. Atak gücünde kötü değil. Gayet iyi. Sürekli saldırıyorsun. 86 saldırım var max. Yani bence belediye binası 9'a atlamaman için hiçbir sebep. Savunmalar galiba kalmış. Yani savunmalara max diyebilirsin. Savunmalara maxlar iyisi ya. Bence en büyük dikkat etmek gereken şey duvarlar ve hero'lar. Bak bunlar çünkü ileride çok zor maxlanıyor. Duvar mı var çok zor abi. O yüzden şimdiden maxlarsan gayet olur. Savunmalarda yavaş yavaş yükselt. Mesela ben havanlarım benim hep 5. seviyeydi. Belediye binası 12'ye kadar. Orada bastım ben hepsini. Kaç hafta boyunca havan bastım ya <laughs> sürekli. O yüzden ne bileyim ben çok işime yaramadığını düşünüyordum. Okçu kulelerini severim. Okçu kuleleri çok vuruyor. Ejderlere de çok vuruyor. Yani hava savunmasını yükselt bu aşamalarda. Okçu kulelerini yükselt. Duvarlarını bastın, herolarını bastıysan bas abi, bence belediye binasını fazla da 8'de kalmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sonra aşağı geliyoruz. Aşağı geliyoruz, aşağı geliyoruz. Burada Guardian kardeşimizin iki hesabı var. İkisinde de bağışı gayet iyi. Saldırılar da sürekli yapıyor görüyorum. Nurullah'tı galiba arkadaşın ismi. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa affetsin. Şimdi baktığım zaman buraya Barbar Kral 22, Kraliçe 22, ikisi aynı anda yükseltme çok iyi. Yani yükselt abi.
Ejder saldırısı yapıyor. Ordu kampları basılmış. Duvarlar maxlanmış. Yani bu da belediye binası 10'a geçmemek için hiçbir sebep ben görmüyorum. Depoları basıyor. Depolar bunlar max. Bir tanesini yeni yükseltiyor galiba. Yani tabi hero'ları 30 yaptıktan sonra kanka bence direkt belediye binası 10'a bas, çok fazla 9'a takılmaya da gerek yok. Çünkü oyun zaten 10, 11, 12, hatta 11, 12'den sonra oyun zevklenmeye başlıyor. Asım Türk kardeşimin belediye binası 11'e yeni geçti Asım'da. Asım'ın köyde dolmuş taşmış. Bak belediye binası yeni geçti ya. Hero'ları 5 seviye güçlendirme vermiş. Koruyucu moruyucu almış dikmiş Asım. Asım'ın köyü biraz şey geride duruyor. Belediye binası 10 duvarları görüyorum. 9 duvarları görüyorum. Belediye binası 3 duvarları görüyorum. <laughs> Bunları yok yeni dikmiş de. Yeni savunmaları almış etmiş. Kartal topun nerede kanka? Kartal topu yok mu? Bakıyorum, kartal topu yok. Yani biraz hızlı basılan bir köy ama 11'de bayağı bir kal ki kanka bunları maxla. Bunları maxla da kraliçeyi mesela 50'ye kadar vurman lazım. Şu anda 31 level. Bu 29 level, bu 1 level, bu 20'de maxlanıyor büyük koruyucu. Yani bayağı bir süre 11'de kalıp senin bunu maxlaman lazım. Levelin güzel, 133 level, savaş yıldızın 784 gayet iyi. Dediğim gibi kanka bak mesela madencin 3, bu madenciyi 5 yap. Biniciyi falan yükselt. Bunları yaparsan gayet iyi olur yani. 7'de oluyor diye biliyorum belediye binası 11'de. Sonra baktığın zaman tazısı 3, balonu 6. Yani kanka bunların hepsine level vermen lazım. Yeni atladığını bildiğim için sadece önde yapman gereken şeyleri söylüyorum. Ha, benim görüşüm olan şeyler. Bunları ordu kamplarını mesela basman lazım 260'a hızlıca. Bütün ordu kamplarını bas gitsin abi. Şunları dikmekten daha önemli biliyor musun ordu kampını basmak? Ordu kamplarını bas, klan kalesini bas. Şimdi gençler belediye binasını atlamışsan bir üst belediye binasını yapman gereken ilk hareket. Dur ben bunu kendi hesabımda göstereyim aslında. Ya benim yaptığımı göstereyim. Sonra bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Burada Emin kardeşimiz var. Emin kardeşimizin belediye binası 8 gününde bakalım. Bu işi burada noktalayalım. Emin bayağı geridesin kanka. Sen de 7'den mi 8'e geçtin acaba yeni diye düşünmeden edemiyorum. Muhtemelen öyle bir şey. Öyle değilse de çok kötü çünkü ordu kampı basmamışsın. Kral oyun yapmışsın. Bu güzel bir şey ama biraz daha bir şeyler ilerletmen lazım çünkü köy geride duruyor. 70 saldırı atmışsın bu sezon. Gayet iyi. Klan savaşları aktif. Katılman lazım kanka. Ay, pardon gençler. Yani durumumuz bu şekilde gençlik.
Şöyle de bakalım. Dediğim gibi bir level daha atlatman lazım. Bu elindeki bulunan şeyleri mesela zehir bunda da yok abi. Zehir gene maxlamamışlar. Bu adamlar zehiri niye sevmiyor anlamıyorum. Yani gençler klanımız bu. Klanımıza bekleriz. Şu anda alım yapıyoruz. Bak yarın bir gün gene söylüyorum. Ünlü olurum, bir şey olur. Otun başım oynar. Gel, <laughs> o zaman gelmezsiniz, karışmam bak. Şimdi belediye binası, bir üst belediye binasını atlamışsanız ne yapmanız lazım ona ve hemencecik şöyle bakalım. Benim ahiret köyüm nerede? Ahiret köyü burada. Ben bunu bildiğiniz üzere gençler bir iki hafta önce falan belediye binası 13'e bastım. Belediye binasını daha yükseltmedim. Niye yükseltmedim? Çünkü ordu kamplarını maxlamak üzereyim. Bu ikisini maxladım. Şu ikisi şu anda aktif olarak çalışıyor. Klan kalesini maxladım. Kraliçeyi level verdim. 73'e kadar çıkardım. 75'te max oluyor. Bu gücü kraliyet şampiyonunu aldım buraya. Onu 5 level yaptım. <clears throat> Ya bunlar hücum anlamında etkili şeyler gençler. Kaya saçarı diktim. Savunma anlamında zaten köyü en çok koruyan şeylerden birisi şu aşamadan sonra kaya saçarlar abi. Kaya saçar ve kartal topu yani şu aşamadan sonra. Şu anda yapacağım işi söyleyeyim yani. Şu işçi bunu yapacak, bu işçi bunu yapacak. Şu işçinin işi bittiği zaman bunu bu sefer buna göndereceğim. Kartal topunu maxlayacağım. Bak mesela şunlar falan hiçbirine basmadım. Bu üçlü havan yapıyorum yani. Bu yandaki inşaatçı var ya. O geldi. O yapıyor sağ olsun. <laughs> İşi gücü rast gitsin. Yani burada hiçbir şey basmıyorum. Yapmanız gereken şudur abi. Bir üst level atladığın zaman bu ilk levellerden son levellere kadar ordu kampları, klan kalesi, tamam mı? Büyü fabrikası, laboratuvar. Bak öncelikler bunlar abi. Önce hücum, ondan sonra artık defans. Çünkü defans için uzunca zamanlar var. Bak bu hesabımda mesela duvar olarak çok iyi gidiyorum. Yeni atlamama rağmen bayağı bir duvarı bir üst levele atlattım. Yani kalan ganimeti basıyorum, duvara basıyorum, duvara. Hızlı da ganimet kasabiliyorum yani şu kupa aralığında 2000'lerde. Güzel ganimet kasabiliyorum. Çekiçtir. Bu taş oluyor ya mesela 2000 taşım var daha böyle 500'e kahramanlar kitabı geliyor. Alıyorum, basıyorum direkt kraliçeyi bir üst levele. Uğraşmıyorum yani kral yatıyor falan, kraliçe yatıyor diye. Çünkü kral yattı mı bir şekilde baş ediyorum. Şu olmasa bu zamana kadar yoktu zaten baş ediyorum. Ama koruyucu ve kraliçe olmadı mı fightlar olmaz gençler. O klan savaşında yani maksimum alacağın yıldız 2, o da ejderle mejderle alırsın yani. Şimdi buraya baktığım zaman dediklerim bunlar yani gençler. Laboratuvara basacaksın, büyü fabrikasını basacaksın. Ya ondan sonra kara büyü fabrikasını basacaksın. Ama önce ordu kampları, klan kalesi, laboratuvar büyü fabrikası. Bunlar abi kesinlikle. Öncelikler bunlar. Ondan sonra savunmalar çekeceksin. Yani ben mesela şunları sonradan diktim. Şu iki kaya saçarı. Önce bunları maxladım misal gibi. Yani gençler diyeceklerim bunlar. Video like atıp abone olursanız çok sevinirim. Videomuzu da şöyle bakalım. Ordumuz falan hazır mı güzelce? Şöyle bir tane bir tek yıldız saldırısıyla kapatalım. Bakalım şöyle gezelim. Bir de arkadan güzel müzik patlatayım mı size?
Hele bir de güzel bir müzik patlatalım. Şimdi buraya saldıracağız ama konuşmadan saldıracağım ya. Tek tek alırsam da kapatırım direkt videoyu. Hadi gençler, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdiden hoşça kalın diyorum. Görüşürüz. Eğer ki istiyorsanız bu savaş taktikleriyle ilgili taktikleri yani belirtmeniz yeterli. Paylaşırız diyorum. Ve hoşça kalın. Bay bay. Çapraz gireceğim ya. <laughs> O ilan tek tek almadık. O üçledik mi lan? Evet, üçlüyüz üçlüyüz.
Müziği dinleyin diye şey yapmadım gençler. Çok konuşmuyorum. Diyeceklerim bunlar. Güzel bir 3 yıldızla kapattık videomuzu da. Bu da hoş oldu. Yani bir taraftan koruyucu yürüyüşü, bir taraftan alev fırlatıcıyı alacaksın. Orduyu genelde kartal topuna doğru göndermeyi seçiyorum ben. Kartal topu belediye binası. Yani belediye binasını mecbur askerlerle alıyorsun. Bu şekilde bir saldırı oluyor. 3 yıldız olmuyor değil mi? O 3 yıldız oldu son saniyede. Yani güzel ganimet aldık. Güzel bonus aldık. Bilerek Titan Ligi'nde takılıyorum gençler. Normalde yani efsane çıkmak, efsane takılmak sıkıntı değil de şu duvarları basabilmek için yani işçimin boşa düşmesini bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Videoyu like atıp paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.